Eskimi senelere yan, derinlere dal Kimine paket hayat, kimine bir dal Evinden uzak, derinlere dal Son sigaranı eskimi senelere yak Senelere yan, derinlere dal Kimine paket hayat, kimine bir dal Evinden ırak, derinlere dal Geçmişim kafeste hatırlarım her nefesimde Yaşamak basit zor olan yaşamın kendisinde Bazen derim dünyanın garezine içerden ne oluyor bilmem gölge gördük perdesinde Kazan kaynar payımız nerede bize Takılır sorti falan bize kafe şanzelize Katılmam lazım artık o zengin mahallenize Bırak söndür sokarım mazinize Gül saydım geçmiş hissilemedim hiç O saydı sarsaydım Çekip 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 derinlere dalsaydım Eskimi senelere yan Derinlere dal Kimine paket hayat kimine bir dal Evinden ırak Derinlere dal Son sigaranı eskimi senelere yak Senelere yan Derinlere dal Kimine paket hayat kimine bir dal Evinden ırak